Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan yepyeni gelen haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yakınlarınızla paylaşıp bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.